Abi.
Hah.
Gizli numaradan gelen mesajı buldurdum. Adres de elimizde. Hemen ekiple baskına gidebiliriz.
Hayır, ne yapıyorsunuz siz ya? Manyak mısınız siz? Ne baskını? Elimdeki azıcık umudu da yok etmeye mi çalışıyorsunuz? Haber bekleyeceğiz. Çocuğu teslim eder, ondan sonra gidersiniz ne yaparsanız yaparsınız.
Kendini sağlam almadan çocuğu teslim etmez. Suçluyu elimizden kaçırırız.
Of Allah.
Yani yıllardır bize çektirdikleri yanına kar mı kalsın istiyorsun? Ben anlamıyorum ki Zeynep. Yürü Emre ya.
Hayır, hiçbir şey yapmayacaksınız. Nereye gidiyorsunuz ya? Ben o adam ne derse onu yapacağım. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Ha ne oldu? Beş yıldır uğraşıyordunuz. Şimdi böyle ortaya çıkması sinirinizi mi bozuyor? Ha illa şovunuzu yapacaksınız değil mi?
Ya yıllardır sana bunları çektiren adamı yakalamak şov mu yani? Bu mu şov yani?
Tamam, bence herkes biraz sakin olsun. Ben şimdi o adrese bir ekip göndereceğim. Sadece bekleyecekler, tamam mı? Sana bir haber gelene kadar hepimiz bekleyeceğiz.
Bir dakika. Sen bu işten uzak duracaksın. Seni bir daha asla etrafımda görmek istemiyorum.
Sen hiç merak etme. Bundan sonra zaten beni göremeyeceksin.
Hırsız. Hırsızlık bu. Yani adamınki adilikse bununki de hırsızlık. Bir de oğluma dil uzatıyor. Yapmaz benim oğlum öyle bir şey. Ne ya? Hayır, beni burada bulmuş olamazlar.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Sen beni takip mi ediyorsun ha? Gebertirim seni. Ha basınmış. Hah. Dur dur ben sana bir haber olayım da gör. Haber olayım ben sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.